Evet, herkese merhaba. Bugün iPhone 7 Plus'ta bulunan iOS 10.1 ile gelen portre modu özelliğini bir şekilde benzeterek uygulama haline getirmişler. Diğer iPhone'lara, hatta iPad'lere bile bu özelliği kısmen yapabiliyoruz. Bu olaya bakacağız. Şu anda burada kameranın bu telefonu çekerken arka plandaki nesneleri bulanıklaştırıp bunu çekmesi gibi bir şey haline getiriyor. Uygulamada da bu olayı yapabiliyoruz. Birkaç gündür zaten haber sitelerinde bu uygulamadan bahsediliyordu. Gerçekten yayınlandı. Buradan App Store'a girelim. Ben şu anda bunu satın aldım ve o şekilde size gösteriyorum. Burada uygulamanın kendi fotoğraflarında da zaten göstermiş. 7 Plus'taki portre modu özelliğine benziyor. Hatta biraz daha detaylı olduğunu söyleyebiliriz gördüğünüz üzere. Bunları birazdan bakacağız. 5 lira 29 kuruşluk bir ücreti var. iPad'deki versiyonu da bu şekilde burada fotoğraflarda gördüğünüz gibi. Burada uygulama için daha farklı resimler kullanmışlar. Uyumluluk kısmına bakacak olursak iPhone 5s ve üstü, iPad'ler kısmında da iPad Air ve gördüğüm kadarıyla iPad mini 2 ve üstü, iPod Touch 6. nesil ile uyumlu. Şu anda bu gösterdiğim iPad'de bu uyumlu değil, yüklemeye çalıştım. Uyumlu değil şeklinde uyarı çıkardı. Türkçe dil desteği de yok. App Store'dan uygulamayı cihazınıza indirebilirsiniz. iPad versiyonu da var gördüğünüz üzere. Şimdi uygulamanın yüklenmiş haline bir bakalım. Buradan uygulamayı aç diyorum. Gayet basit bir arayüzü var. Buradan direkt galerinizden fotoğraf seçebiliyorsunuz. Kamerayı açıyorsunuz ve buradan direkt fotoğrafı çekebiliyorsunuz. Paylaşabiliyorsunuz. Bu kısımda da ayarlarımız mevcut. Şunu açalım. Buradan detaylı ayarlara ulaşıyoruz. Uygulamanın böyle garip sesleri var. Hatta şuradan ilk başta şu sesleri kapatayım ben. Onun dışında gördüğünüz üzere çeşitli ayarlar da mevcut. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Şuradan kamerayı bir açalım. Gelişi güzel çektim. Ve şöyle karşımıza geliyor. Kendisi kendi kendine bir şeyler yapıyor. Yaptığı şey doğru olmayabiliyor. Buradan düzenle diyerek çektiğiniz fotoğrafla ilgili ayarlar geliyor. Kendisinin şunları yaptığını görebiliyoruz. Buraya fırça olarak yazmışlar. Fırçamızın büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Silgimiz var. Burada da değişik ayarlar var. Bulanıklaştırma oranını falan ayarlayabiliyorsunuz vesaire. Şimdi ilk başta ben şunu güzelce temizlemek istiyorum. Şöyle bulanıklaştırmak istemediğimiz kısmı seçiyoruz. Yani ön planda kalacak kısım. Evet, ben bu şekilde yaptım gördüğünüz üzere. Buradan tamam diyorsunuz ve bir şeyler yapıyor. Bekliyoruz. Ve burada fotoğraf karşımıza çıkıyor. Paylaş simgesi yanıp sönüyor. Şuradan hemen galerimize kaydedelim. Bunun tabii ki ayarları daha detaylı ve burada çekmek için değil bu. Ben bunu sadece göstermek için burada çektim. Hatta bir tane fotoğraf bulup uygulama üzerinden bir bakalım nasıl olacak. Burada iPhone 7 Plus'ın ekranı mevcut. Burada da kısmen aynı şeyi yapıyor. Burada zamanında Timur abilerle çektiğim bir fotoğraf var. Yüzü direkt olarak algılıyor ve kendi kendine arka planı bulanık yaptı. Benim bir şey yapmama gerek bile kalmadı. Şuradan düzenle diyerek buradan ne yaptığını da görebiliyorsunuz. Beğenmediğiniz kısımları silebilirsiniz. Kendiniz bir şeyler ekleyebilirsiniz. Kendisi yüzü algılayarak ayarlıyor. Buradan da tekrardan yaptığınız işlemi kaydederek galerinize kaydedebilirsiniz vesaire. Buradan farklı yerlere de paylaşabilirsiniz. Buraya bir tane daha bir nesne getirdim. Tabi burada kendisi insan yüzü arıyor. Bulamadığı zaman da burada kendisi düzenlemeniz için size uyarı çıkarıyor. Hatta şuradan farklı şeylere de bakalım. Evet, olduğu kadar bir şeyler yaptım. Buradan tamam diyorum. Bu şekilde öne çıkardı. Arka planı istediğiniz oranda bulanıklaştırabilirsiniz. Buradan düzenleme kısımlarında çeşitli ayarlarımız mevcut. Buradan farklı kısımları seçerek kendinize göre, ortamınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Burada dediğim gibi ufak tefek kısımları ayarlayabilirsiniz. Şimdi göstermek için yaptım. Evet, portre modu özelliği iPhone 7 Plus'ta şu anda sadece var. Bunun haricinde dediğim gibi çok söylentisi olan bir uygulamaydı. O yüzden bunu gösterdim. Bu şekilde siz de bu özelliği kullanabilirsiniz. Evet, bu arada yeni MacBook'lara tekrardan merhaba diyecekmişiz gibi gözüküyor. Apple'ın Mac etkinliği de kesinleşti. Bunun haberini de söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Sosyal hesaplarım ve sosyal hesaplarımda paylaştığım şeyleri takip etmeyi unutmayın. Yeni bir güncelleme çıktığı zaman, önemli bir haber gelişme olduğu zaman anında paylaşıyorum. Yeni gelecek videolar için tabii ki takipte kalın. Bu arada şunu da belirteyim, iPhone 6s'ine ne oldu diyenler var. Birkaç videoyu bildiğiniz üzere iPhone SE ile çekiyorum. Gördüğünüz üzere kutusunu tertemiz bir şekilde ayarlayarak telefonda zaten tertemiz bakmıştım. Ve cihazı sattım. Niye sattım? Çünkü iPhone 7 için yurt dışından gelmesini bekliyorum. Geldiği gibi kısmetse videosunu da çekeceğim. O yüzden şimdilik bu cihazı kullanıyorum. 3D Touch gitti ve ekran biraz küçüldü. Onun haricinde gerçekten çok memnunum cihazdan. iPhone 6s'e göre özellikle pili daha iyi gidiyor. Evet, bunu da söylemiş olayım.